Arkadaşlar, Admire, Accent Admire kasada, Millennium'da da aynı şekilde. Buradaki aydınlatmalarınızda eğer sorun varsa bu konsolu komple sökmenize gerek yok. Eğer kalorifer, A C, e, buradaki aydınlatmalarda sıkıntı varsa komple sökebilirsiniz. Ancak şuradaki tuş grubunda aydınlatmasında herhangi bir probleminiz varsa bunu komple sökmenize gerek yok. Şu boş tuşlardan, burayı da aynı şekilde çıkardım ben. Ee, şu boş tuştan altından inceden giriyorsunuz. Yandan da inceden girdiğiniz zaman tık diye bu geliyor zaten. İki tane kenarında tırnak var. Bunu, <clears throat> bunu aldıktan sonra zaten parmağınızla şu şekilde arkadan iteklediğiniz zaman bu da aynı şekilde bu yapıda direkt geliyor. Yani komple e, kasayı sökmeyle uğraşmanıza gerek yok. Devam edelim. Bizim bu şekilde parkları açtığımızda buradaki aydınlatmamız yanmıyor ama tuşu devreye soktuğumuzda, arka rezistansı açtığımızda çalıştığına dair küçük işaret ışığı lambası yanıyor. Ama rezistansın olduğu ışık yanmıyor. Biz onu ampulünü değiştireceğiz. Şimdi beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, parklar açıkken şu şekilde ışığımız yanmıyor. Şuradaki aydınlatma. Bunlar parkları açtığımızda yanıyor, yanması lazım. Bu şekilde, bu şekilde. Ama arka rezistansın olduğu tuşun aydınlatması yanmıyor. Şimdi bunun ampulünü değiştireceğiz. Evet, düğmemizi çıkardık. Şimdi şuradaki açtığımız zaman şuradaki ışığı yakıyor. Bu da parklarla şu ışığın yanmasını sağlıyor. Bizim şu arızalı. Bunu ince bir tornavidayla sola doğru çeviriyoruz. Altından hafif bir destekle şu şekilde çıkarıyoruz. Ampulümüz T üç diye geçiyor. Tel bacak şu şekilde. Bunu sanayiden üç liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Takıp buraya aynı şekilde saracağız. Şu şekilde orijinalinde de bakın şöyle sarılı. Bunu bu şekilde açıyoruz. Bakın. Diğer tarafı da aynı şekilde açıyoruz. Evet, bunu açtıktan sonra ampulümüz çıkıyor.
Şu içine delikleri var. Oradan bacaklarını geçiriyoruz. Bu şekilde sarıyoruz. Evet. Şu an ampulümüz hazır. Yerine takıp deneyeceğim. Şu şekilde kanal var iki tane. Buraya geçirip sağa doğru çeviriyoruz. Arkamızı açalım. Gördüğünüz şekilde ışığımız tamam. Diğer tarafı da zaten küçük olan rezistansı devreye aldığımız zaman yanıyor. Şu an araç çalışmadığı için denemiyorum. Onu da videosunu çekeriz şimdi birazdan.